Benim babam tuttu kolumdan. Götürdü beni heriflere sattılar. Hani bildiğin sattı yani. Oturarak alemine oğlan yaptılar. Kız gibi oynama lan. Erkek gibi oyna. Ulan, ulan sesim kalınlaşmasın diye, sakalım çıkmasın diye, ulan Allahsızlar büyümeyeyim diye be. Erkekliğimi taşla ezdiler.
Hangi suyla hangi kiri temizleyeceğiz şimdi derken insanlar gökyüzüne açacaklar ellerini. Kaçıncı söz gelişi söylenişim bana. İnan ben...
Sen nasıl bıraktın benim elimi tutmayı ya? Ha, nasıl kıydın bana? Bir tek sen kalmıştın Akgün. Bir tek sen kalmıştın. Sen gittin döndün bana arkana. Ben düştüm yerlerde süründüm Akgün. Sen arkana bile bakmadın. Ben var ya ben sana bunu yapamazdım. Kıyamazdım. Cevap versene! Sen bir korkaksın. Seni severek geçirdiğim her güne lanet olsun.
Ya ne yapayım, kolundan mı tutayım, zorla çekip götüreyim mi, ne yapayım yani?
Evet çek. Hatta sürükle, belki bir şeyler hissedersin. Ama bir şeyler yap be adam, durma. Yanındayken uzak durup sonra arkamdan mesaj atma mesela.
Ya ama belki de benim de bir zamana falan ihtiyacım vardır ya.
İstediğin bütün zamanlar senin olsun. Peşimden gelmek istemiyorum seni.
Bataklı öldü çocukların tıkanan nefretini. Açık ol Taladro, gözlerin hiç dolmamıştı.
Seni seviyorum demiştin hani.
Üzgünüm.
Üzgünüm ne ya? Eylem bir şey söyle! Başından beri yalan mıydı ya?
Evet.
Beni sevdiğini sanıyordum. Ben inandım sana be. Ne salağım ki inandım sana. Ölseydim daha iyiydi. Geberip gitseydim daha iyiydi. Delik deşik olsaydım daha iyiydi. Ya niye susuyorsun? Konuşsana Eylem, bir şey söyle. Eylem bir şey söyle. Susma, delirtme beni Eylem ya.
Gelmesen de kulaklarımı çınlat, çünkü his diyarı bu. Geceden geçti yarım bu. Ne senden?
Böyle olmaz. Tamam mı? Böyle severek olmaz, tamam mı? Benim senden nefret etmem lazım. Benim sana öfke duymam lazım. Benim sana kızmam lazım. Benim senden nefret etmem lazım. Ben senden nefret ediyorum. Anladın mı? Böyle olacak. Biz bir daha Birbirimize gözüne bakmayacağız, anladın mı? Yoksa ben yapamam. Sen sevmeyeceksin beni. Sevmeyeceksin beni çünkü ben seni sevmeyeceğim.
Dikiş atacağım.
Tamam.
Canın acımıyor mu?
O kadar çok acıdı ki. Hissetmiyorum artık.
Ölmeden aşklara bak bir ara. Bende senin gibi var bir yara. Eski resimlere bak bir ara. Giysilerimi al yak bir ara. Sözlere anlam katma daha. Beş yıl oldu.
Keder sana hiç yakışmıyor.
Gayipten Leyla'lar görüyorum. Acaba sen de böyle hayal ediyor musun beni?
Ediyorumdur belki de.
Ben artık hayalini ya da suretini değil, seni istiyorum. Gerçekten gül istiyorum. Yanımda ol istiyorum. Ama artık hayalini istemiyorum.
Pataklı ölü çocukların tıkanan nefretini. Açık ol taladro, gözlerin hiç dolmamıştı. Kimseye beni sever mi sormamıştı.
Gidiyor musun hemen? Gitme. Ne oldu?
Emin olamadım.
Neden?
Neden kalmamı istediğinden.
Çok özlediğim için.
E kalayım o zaman.
E bir zahmet.
Bilmem hangi rüzgar attı, nereden esti tuttum. Hangi dalga sayesinde kıyıma kadar vurdun. Dön nereden geldiyse neye.
Benim ailem tesettüre, namaza zorlasaydı evet belki sadece o anlık olurdu. Ama sonrası olmazdı. Mesela sosyal medya üzerine bana yazıyorlar. Biz de yapmak istiyoruz ama, o amaların arkasında inan hep dünyalık şeyler var.
Ama
Aslında Allah'a bu konuda inandığınız ve güvendiğiniz zaman hakikaten hiç aklınıza gelmeyecek kapılar açılıyor. Ben bunu bizzat yaşadığım için hani açık yüreklilikle söyleyebiliyorum.
Lan söyle dedim!
Valla geçmişte geçmişte kalmış.
Tabii.
Yani geçmişi de geçmişte bırakmak lazım. Hep geçmişte yaşarsan şöyle düşünün, hiç bugünü yaşayamıyorsunuz. Hep o, o öyle yapmış, bu böyle e yapmışsa yapmış, ne yapalım yani. Dediğim gibi ben öyle herhalde etmiyorum. Allah cezasını versin de geç unut gitsin yani. Anlatabiliyor muyum? Ne yapacaksın kardeşim yani? Yapmışsa yapmış. Olmuşsa olmuş. Sonunda bak hepimiz ölüp gidiyoruz. Bugünün tadını çıkartmak lazım diye düşünüyorum her zaman.